Merhabalar. Bugün Yeni Mahalle'de Atatürk Bulvarı'na 200 metre mesafede yüksek giriş, 3+1 ayrı mutfak, ayrı WC, ayrı banyosu olan güzel bir yaşam alanı tanıtacağım sizlere. Evimiz şöyle söyleyebilirim, çevresi olarak bakıldığında yaz kışı yaşayabilecek en güzel mevkilerden bir tanesi. Yaşantının çok fazla olduğu bir bölge. Çarşı merkezi, sağlık ocağı, çarşamba pazarı, cumartesi pazarı, okullar, lise bölgesi. İhtiyaç duyabileceğiniz her şey elinizin altında bu bölgede. Bu dairenin olduğu konumda. Dairemiz alacak olan kişiler ister yaz kış oturabilir, isterse kiraya verip ekonomik olarak destek sağlayabilir dairemiz. Şimdi dairemizin tanıtımına geçelim. Dairemizin yerleri fayans. Yatak odaları laminat parke kaplı. Yani kullanışlı ve büyük bir daire. Çelik kapımızın olduğu yer. Şöyle göstereyim. Her katta 4 daire var. Toplamda yapımızda 24 tane daire mevcut. Asansörlü bir bina. Dairemizin içine girdikten sonra sağ tarafta bir yatak odası alanımız var. Yani bölgeye bakıldığında güzel bir yaşam alanı ve kullanışlı bir yapıya sahip dairemiz. Hemen sağ tarafta ev hanımlarının tercih ettiği ayrı mutfak bölümümüz. Mutfağımız alan olarak geniş ve cephe olarak doğu cephe. Diğer yaşam alanımızdan. Diğer yaşam alanı. Bu diğer odamız. Ve üçüncü olarak son odamız. Burası çocuk odası. Yani diğer odalara bakıldığında küçük diyebilirim. Yani çocuklar için ideal bir alanı var. Camlarımızda güvenlik demirleri mevcut. Ve burası salon bölümümüz.
Soba kullanmak isteyenler için soba yerimiz mevcut. Sobanın borularının çıkış yeri. Ön cephedeki geniş balkonumuz. Ve arabaların durduğu yer apartmanlara ait otopark alanımız. Evimizin banyo WC bölümü. Burada termosifon ve çamaşır makinesi için ayrıca alanımız mevcut. Yerlerimiz hazır. Ve alacak olan ailelerimiz için hemen bir temizlik yapıp istenirse küçük bir boya yaptırılıp rahatlıkla hemen yaşama başlayabilirler burada. Burası WC bölümümüz. Havalandırmalarımız mevcut. Evimizin satışında herhangi bir sıkıntı yok. İskanı hazır, elektrik su aboneleri hazır. Detaylı bilgiler açıklama kısmında yer verilecek. Fiyat konusunda da oradan detaylı bilgi sahibi olabilirsiniz. Resim isteyenler için WhatsApp'tan, iletişim numaradan WhatsApp'tan gönderebilirim resimleri, dairenin tüm resimlerini. Sunumumuz burada bitti. Alıcısına şimdiden hayırlısı olması dileğiyle. Saygılarımı sunuyorum size. İyi seyirleriniz olsun.